Aa, dayanamıyorum. <laughs> Çok kötüyüm. Arkadaşlar bu gördüğünüz dağ evinde bugün neler olacak? Videoyu sonuna kadar izleyin, hiçbir şeyi kaçırmayın, tamam mı? Seval kızım neredesiniz? Yavrucuğum. Hey, okula geç kalıyorsunuz. Kızım <gasps> ne yapıyorsunuz siz burada? Bu soğukta böyle oturulur mu? Ya anneciğim ne yapalım? Sofya'yı ikna etmeye çalışıyorum. Niçin ikna etmeye çalışıyorsun? Anne görmüyor musun? O tanıtım gününden beri böyle geziyor. Ne yapayım ya, çok seviyorum bunları. Kızım öyle olmaz ama hadi hemen üstünüzü değiştirin. Anne biliyor musun biz bugün Rumi, Mira ve Zoe'nin konserine gideceğiz. Bugün burada konser var. Wow, çok güzel. Aferin size. Evet gideceğiz ama benim konser için uygun kıyafetim yok. Tamam kızım, hemen burada ileride bir mağaza var. Oradan gidip kendinize uygun bir şeyler alabilirsiniz. Oley, çok seviniriz anneciğim. Kredi kartını vereceksin değil mi? Kızım tabii ki de vereceğim yani. Bedavası da kimse hiçbir şey vermez. Tamam o zaman hadi hemen çıkalım biz. Tamam, kardeşleriniz nerede? Ay içerideler, içeride oyun oynuyorlar. Evet anne, biz hemen çıksak olur mu? Tamam kızım hadi gidin. Ben böyle geleceğim. Bugün bütün gün prenses gibi gezeceğim. Tamam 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 Sofya, hadi çıkalım bir an önce. Merhaba, kolay gelsin. Biz bugün Hunters konserine gideceğiz. O yüzden çok çılgın olmak istiyoruz. Ay bu gelen kaçıncı kişisiniz? Peki efendim, mağazamızda pek bir kıyafetimiz kalmadı ama şuralara bakabilirsiniz. Ay biz hallederiz, merak etmeyin. Kanka çok çılgın olmamız lazım. Bak mesela ben şunu giyip altıma bu eteği giyebilirim. Yo yo, kızların konserine hazırım yo. Ay olabilir ama eteğin kuyruğunu da çıkartırsan daha iyi olur. Ay tamam tamam, onu hemen çıkartıyorum. İşte nasıl oldum? Çok güzel oldun ama ayakkabılarını değiştirmen lazım. Tamam tamam. Ayakkabı da var mı acaba? Şunları giyebilirim, bakayım. Evet çok güzel oldum. Sanki bunlar pek uyumlu olmadı. Of ya bana ne? Ben konserin en güzel, en çılgın kızı olacağım. Ay ben ne giysem acaba? Ben de şuradakilere bakayım. Bakayım. Bu güzel. Üstüne de şuna bakayım. Wow! Gerçekten çok güzel oldum. Şu çantayı takacağım. Ay bu valiz. Bunu istemiyorum. Şuna bakayım. Bu da böyle kocaman çanta değil ki, valiz gibi. Şu kulaklığı da takalım. Ay hiç güzel olmadı. Ben bu kulaklığı beğenmedim. İstemiyorum. Ay kulaklık kulağıma yapıştı. Kurtarın beni. Ay tamam tamam, hemen çıkartıyoruz.
Of be, rahatladım. Kanka ben hazırım. Tamam ben de hazırım. Hadi şuradan kendimize ceket seçelim. Şuradaki ceketler çok güzel. Ben şunu seçeceğim. O zaman ben de bunu giyeyim. Ay çok güzel olduk. Ben şu ayakkabıları giyeceğim. Sen de şunları giy. Wow, gerçekten daha iyi oldu. Şu çantayı da takayım. Çok çılgın oldum kanka. Evet evet, çılgın oldun. Hadi konser alanına geç kalmayalım. Gidelim bir an önce şu hesabı ödeyelim de. Acaba şu gözlükleri de mi taksaydım? Evet, ben de bunları takayım o zaman, bakayım. Ay takamadım, yoksa bu bana olmadı mı? Evet. Bizim borcumuz ne kadar acaba? 50 bin lira. Ne? 50 bin lira mı? Ay ne diyorsun? 50 bin lirayı ben burada ödersem annem var ya beni mahveder. Şaka şaka, 5 bin lira. Ay tamam o zaman şöyle okutalım. Hadi kanka çıkalım. Konsere geç kalmayalım. Kızlar galiba konser alanına az kaldı. Evet evet, çok az kaldı. Şimdi hemen oraya gidiyoruz. Yıldız Tozu şehrini geçtikten sonra doğru dağ, doğru kayak merkezi. Çok az yolumuz kaldı. İşte geldik. Wow, gerçekten çok kalabalık. Aa, aha, İnanamıyorum, inanamıyorum. Arabamız kaza yaptı, yola fırladık. Biz ne yapacağız şimdi? Burası da neresi? Kızlar bilmiyorum ama çok üşüyorum gerçekten. Hasta olacağız. Ya farkındayız, farkındayız biz de. Ama nereye geldik? Burası bir orman, kaybolduk galiba. Burada böyle donup kalacağız. Ay kızlar, bir kendimize sıcak bir yer bulmamız lazım. Yavaş yavaş şöyle gidelim. Of! Ay çok üşüyorum. Midem de bulanmaya başladı. Saatlerdir yol yürüyoruz. Ay farkındayız Mira, tamam. Ha burada bir valiz var. Bu da ne böyle? İçerisinde hiçbir şey yok. Kızlar kendimize bir yer bulmamız lazım. Ha burada bir kardan kadın var. Ona yol soralım. Şu tarafa doğru gideceksiniz kızlar. Galiba kayboldunuz. Evet evet. Şu tarafa doğru mu gidelim, bu tarafa doğru mu? Galiba bu tarafa doğru. Ay tamam. Şöyle gidelim yavaş yavaş. Hiçbir tane bile insan yok. Burası neresi böyle? Acaba şoförün durumu nasıl? Kızlar ben artık dayanamıyorum. Çok kötüyüm. Hiçbir tane bile yardım edecek kimse yok mu? Yardım edin. Oo, buralar bayağı kalabalık olmuş. Ama neredeler kanka? Daha konser alanına gelmemiş ki Hunters grubu. Ay evet, ne Acaba bu saatte çoktan gelmiş olmaları lazımdı. Aa bekle bekle sıkıldık ama. Hani konser falan yok, hiç kimse de yok burada. Ay evet ya, biz de bekliyoruz sabahtan beri kimse gelmedi. Aman kanka boş ver, gel eve gidelim o zaman biz. Tamam kanki, eve gidelim. Neyse eve gider mısır patlatır, film izleriz. Kızlar galiba bu evde birileri var. Hadi gelin hızlı hızlı gidelim. Ben çok üşüyorum ama dayanamıyorum. Çok kötüyüm, titriyorum. Çok kötüyüm kızlar. Gerçekten çok kötüyüm. Aa, dayanamıyorum. <laughs> Çok kötüyüm. Hadi gel kolumuza gir. Seni biz götürürüz. Ay çok kötü görünüyorsun. Evet çok kötüyüm çünkü. İmdat, yardım edin, yardım edecek kimse yok mu? Aa kızlar inanamıyorum. Siz burada ne yapıyorsunuz? Biz kaza yaptık da sonra kendimizi burada bulduk. Çok kötüyüz. Arkadaşımız az önce bayıldı. Ha tamam tamam. Hadi gelin içeriye geçin hemen. Çok teşekkür ederiz. Kızlar siz böyle ısının, ben size sıcak çikolata yapıp hemen geliyorum. Ay yazık nasıl üşümüşler. Ay evde sıcak çikolatamız kalmamış. Hemen sipariş vereyim. Şuradan birer sıcak çikolata. Yazık kızlar çok üşümüşler. Hemen isteyeyim. Ay Seval'le Sofya kızlar evde görünce çok şaşıracaklar. İşte tamamdır. Kızlara sıcak çikolatalarını götüreyim. Alın bakalım, alın, içinde içiniz ısınsın. Şöyle vereyim. Ay, çok teşekkür ederiz. Biz yolda konser alanına gidiyorduk. Sonra arabamız kaza yaptı ve sonra biz nasıl olduysa daha da kayak merkezinin oraya gittik ama hiç kimse yoktu. Evet evet, benim kızlarım da sizin konserinize geliyordu. Birazdan onlar da eve gelirler. Anne, Suzan teyze, anne, Suzan teyze, anne, Suzan teyze. Anne biliyor musun konser alanı bomboştu. Hunters grubu gelmedi. Aa, gözlerime inanamıyorum. Siz bizim evimizdesiniz. Evet kızlar, evet, durun heyecanlanmayın. Hunters grubu kaza yapmış. O yüzden yollarını karıştırmışlar ve bizim evin önüne kadar gelmişler. İnanamıyorum. Sizleri çok seviyorum. Ay kendimizi biraz toparlayalım, birlikte konser alanına gideriz. Evet evet, bir sürü insan orada sizi bekliyor. Evet, biz de sizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi heyecanlı Dolu bir macerayla yine karşınızdaydık. Gördüğünüz gibi Seval, arkadaşı Sofya neler yaşadılar. Hunters grubunun başına neler geldi öyle arkadaşlar. Bir an kız kendini çok kötü hissetti ve bayıldı. Evet arkadaşlar, bu tarz hikayelerin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.